Okan'cığım gel gel, neler yaptığımızı A Y G Oto Dizayn olarak herkese gösterelim, anlatalım. Aracımızda neler yaptık? Aracımızın dış rengi sarı olduğu için hardal sarısı, içini de hardal sarısı yaptık bu aracımıza. Ekstra neler yaptık? Aracımıza özel paspas yapıldı. Gördüğünüz gibi. Direksiyonumuz siyah, dikişlerimiz sarı oldu. Aracımızla uyum içerisinde olmasından dolayı. Ve bu aracımızı bilenler bilir. Bu aracımız TWİNGO araçları genelde koltukları kumaşlarıyla preslidir. Yani yapışıktır. Kolay kolay abartmadan söylüyorum. A Y G Oto Dizayn olarak belki Türkiye'de on tane firma belki bunu yapar yapamaz. Ama biz A Y G Oto Dizayn olarak yine yaptık. Kanal açtık. Kanalı açtığımızdan sonra model verdik. Yoksa böyle bir Twingo'da böyle bir model, böyle bir işlem kesinlikle yok. A Y G Oto Dizayn farkıyla var.
TWİNGO sahiplerine ne diyorsunuz o zaman? Şimdi bir cümle söyleyin ki gelsin.
Çıkın, çıkın, çıkın gelin. <laughs> Çıkın, çıkın gelin.
Evet, içi muhteşem olmuş. Evet.
Şöyle arkayı da gösterelim. Arka iki yan plastiklerimiz, şu yan maşmiyerlerimiz çok kötü durumdaydı. Bunları da boyamasını yaptık. Aracımızı en iyi hale getirdik. Arka bagajımızda da işlem yaptık. Arka bagajımızın gördüğünüz gibi üç kısmını da kapladık. Aynı şekilde çok şık ve çok güzel oldu aracımız.
Bizi takip edenlere bir söylemek istediğim bir şey var mı?
Herkesi A Y G Oto Design'e bekliyoruz. Çay, kahve içmeye illa yaptırmanız önemli değil. Tanışmamız olur. Bu tanışma vesilesiyle en iyi şekilde araçlarınıza hizmet etmeye varız.